Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle daha karşınızdayız. Karl Nehammer'den Erdoğan'la görüşmesi sonrası açıklama. İstanbul en iyi şans. Değerli izleyenler, Avusturya Başbakanı Karl Nehammer, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la yaptığı görüşmeye ilişkin İstanbul sürecinin Ukrayna'da barış için en iyi şans olduğu hususunda hemfikiriz dedi. Başbakan Nehammer, Cumhurbaşkanı Erdoğan'la yaptığı telefon görüşmesine ilişkin Twitter hesabından açıklamada bulundu. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Moskova'ya gerçekleştirdiği ziyarete ilişkin bilgilendirdiğini kaydeden Nehammer, İstanbul sürecinin Ukrayna'da barış için en iyi şans olduğu hususunda hemfikiriz ifadesini kullandı. Nehammer, Avusturya'nın aktif tarafsızlık politikasıyla her daim barışa katkıda bulunacağını da vurguladı. Başbakan Nehammer dokuz Nisan'da Ukrayna'nın başkenti Kiev'e gerçekleştirdiği ziyaret kapsamında çeşitli temaslarda bulunmuş, Buça başta olmak üzere savaşın yaşandığı yerlerde gözlem yapma imkanı bulmuştu. Nehammer, Kiev ziyareti sonrasında on bir Nisan'da Moskova'ya giderek Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'le bir araya gelmiş, İkili görüşmenin zorlu geçtiğini söylemişti.